Gezegeni demek nesil demek, toplum demek. Yani dünya nüfusundaki bir takım değişmeler. Mesela bir zamanlar insanlar at arabasına biniyordu ve o at arabasına bindikleri bir dönem vardı. Onlara göre dünyanın en hızlı arabası en iyi koşan atıyla olabilirdi. Ama ne oldu? Mesela Henry Ford'un bir sözü vardır bu noktada. Yardımcısı diyor ki işte herkes bizim şöyle olduğumuzu böyle olduğumuzu düşünüyor diyor. Ve Henry Ford da ona cevaben eğer diyor insanların ne dediğine baksaydık şu anda dünyanın en hızlı giden at arabasını yapıyor olurduk diyor. Dolayısıyla nesiller vardır. İşte kılıçla savaşılan nesiller vardır. Ondan sonra işte kurşunla, tüfekle savaşılan nesiller geldi. Ondan sonra ne geldi arkadaşlar? Ondan sonra da işte toplar, füzeler geldi, uçaklar geldi. Artık gitgide neye doğru gidiyoruz? Işınlara doğru, uzay teknolojilerine doğru gidiyoruz. Kuantum fizikleriyle alakalı bir sürü şeyler oluyor. İşte bu şekilde nasıl burada teknolojik gelişimler yaşanıyorsa değerli arkadaşlar, aynı teknolojik gelişimlerin yaşandığı gibi insanların anlayışlarında da gelişimler yaşanıyor. İşte bir kuşak mesela diyelim ki Osmanlı'dan bahsedelim. Yani bir giyim kıyafet şeyi vardı ilk başlarda. Ondan sonra onun yerine işte fes falan şeklinde bir giyim kuşam şeysi aldı, kültürü aldı. Ondan sonra ne oldu? İşte artık son dönemdeki işte insanlar daha rahat kıyafetler, iklim koşullarına uygun bir ve aynı zamanda da hani kültürel ve zevklerde bir takım değişmeler oldu. İşte bu şekilde hani sadece hani zevk ya da giyim olarak değil arkadaşlar da insanların anlayışlarında, dünya genelindeki insanların anlayışlarında çok ciddi anlamda değişmeler olur. İşte o değişmeler arkadaşlar, işte o değişmeleri tetikleyen jenerasyon gezegenleridir. Yani bir nesil komple değişiyor. Bakın İkinci Dünya Savaşı'nda, Birinci Dünya Savaşı'nda yani ne kadar insan öldüğü belli değil. Yani belki de Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nda 100 milyon, 200 milyon, belki de dünya nüfusunun işte üçte biri öldü yani. Bir nesil komple yok oldu ve yerine başka nesiller geldi ve aslına bakarsanız Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndan yaşamış ve şu anki kuşağa tarihsel bilgi haricinde aktarılmış öyle çok bir nesil yok. Evet, belki karmik bağlarla aktarılmış şeyler olabilir ama demek istediğim yaratıcı İnsanın tekamül ettiği dönem, yani şöyle ifade edeyim, biraz bunu ifade etmek gerçekten zor. Yani uygun cümleyi kurmak. Çünkü bu cümleyi kurarken hani insan düşünüyor. Ne şiş yansın ne kebap yansın. Hani çünkü bazı şeyleri anlatırken özellikle dini konularda yetersiz bilgileri olan ya da işte hacısından, hocasından, Nasreddin'inden, Hazrettin'inden bilgi alan insanlar benim videoları izlediğinde başka şeyler anlıyorlar ya da başka yerlerinden anlıyorlar. O yüzden hani ben her zaman söylüyorum yani Kur'an'ı okumamış adam kem Müslümanım diye geçinip de benim videolarımı çok da izlemesine gerek yok. Kendi dünyasında yaşasın. Yani gitsin ne yapıyorsa yapsın. O beni ilgilendirmiyor. Benim burada anlatmak istediğim şey şu. İnsanlığın tekamülünün önünde sekteye uğratan bir durum var ise Yüce Allah o sekteye uğratan durumu önünden kaldırmak için insanlara değişik uyarılar gönderir. İnsanlığa değişik uyarılar gönderiyor. Tarih boyunca da bu böyle. Firavun ve Yahudilerin ilişkisinden tutun da değişik Kur'an'da geçen kavimlerin anlatımlarında da bunlar mevcut. Ve o uyarılar, uyarılar, uyarılar sonucu eğer bir sonuca bağlanmıyorsa o nesil bir başka toplumun eliyle cezalandırılabiliyor ya da o nesil bir şekilde depremler oluyor, atom bombaları atılıyor, işte dünya harbi çıkıyor, insanlar birbirini kırıyor, geçiriyor ve hop, hani Allah'ın sopası yoktur diye bir laf var ya, hani o nesil komple vup diye gelip geçip gidiyor yani. Ondan sonra son kalanlar tekrar uygarlık kuracağız diye uğraşıyoruz. Yani bunun örneği çok yani tarihte. Nuh Tufanı da bunlardan bir tanesi. Yani Nuh Tufanı çok ilginç bir tufan. Mesela Nuh Tufanı'nda anlatılıyor ya, hani dünyanın sular altında kaldığı anlatılıyor yani resmen. Ve nesil ve dünya üzerindeki tüm nesiller. Şimdi Nuh Tufanı'na biz İslami literatür olarak baktığımızda Hazreti Nuh diyoruz. Ama Mayalara bakıyorsunuz. Orada da bir Nuh Tufanı'ndan bahsediyor. Başka Orhun yazıtlarına bakıyorsunuz. Gılgamış Destanı'na bakıyorsunuz. Pardon. Orada da anlatılıyor. Ne anlatılıyor orada? Şimdi destanın bir tanesinin adında Suyusudra. Ötekisinde ismi, yani Nuh'un ismi Suyusudra. Ötekisinde başka bir isimle ama aynı hikaye, aynı mevzu anlatılıyor. Yani orada insanlığın tekrar sıfırlandığı ifade ediliyor. İşte peygamberlerle insanlara güncellemeler geliyor. Ancak son peygamber geldi, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Ondan sonra peygamber gelmeyecek. Zaten aslına bakarsanız insanlara artık doğruyu anlatırken, doğruyla doğru şeyleri anlatması için peygamberlerin gelmesine çok gerek kalmadı. Bugün filmlere bakıyorsunuz, filmleri izliyorsunuz. Mesela hangi filmi izliyorsunuz diye.
Misal Transformers'ı izliyorsunuz. Çok alakasız bir işte bilim kurgu filmi görüntüde. Ama baktığınız zaman filmde iyi ile kötünün savaşı anlatılıyor. Ya da işte baktığınız bir aşk hikayesi filminde insanın vicdanıyla yüzleşmesi anlatılıyor. Filmlerde, dizilerde işte çarpık ilişkilerin insanların başlarını açabileceği dertler anlatılıyor. İşte burada ne anlatılıyor arkadaşlar? İyilikle kötünün şeyleri artık Hollywood filmlerinde anlatılıyor. Ve siz orada vicdanınız bir noktada gelişmeye başlıyor değerli arkadaşlar. Bu arada konuya jenerasyonlardan girdik. Yani jenerasyonlar nesillerin değişimi. Şimdi jenerasyonu böyle çok böyle acımasız değiştiren gezegenlerden bir tanesi Uranüs'tür. Uranüs Boğa burcunda ve 7 yıl gibi bir süre bir burçta seyrine devam ediyor. Şimdi benim Uranüs Boğa burcunda videomu izlerseniz, ki ben o videoyu 2017'de mi 2018'de mi ne yaptım? Orada dünyanın mali durumu olarak neler oluşabileceğini, neler olabileceğini anlatmıştım. Coinlerin ne kadar çıkabileceğini anlatmıştım. Merak eden orada başka tafsilatlı anlatımlarıma bakabilir. Burada benim vurgulamak istediğim, mesela Uranüs'ün değişiminin şekilleri var. Mesela nasıldır? Şekil mi olur hocam? Olur. Mesela sen Plüton psikolojik olarak bir nesli, bakın nesli diyorum. Yani Türkiye'yi, Afrika'yı falan değil yani. Dünya neslinden bahsediyorum. Değişime zorladığı gibi, psikolojik anlamda özellikle zorladığı gibi, ahlaki anlamda zorladığı gibi, yani çünkü değişmesi gerekiyor bazı toplumların. Bazı toplumların da insanlığın da artık olgunlaşması gerekiyor. Yani eğer sen Yaradan'ın sistemine muhalefet bir anlayışın, Yaradan'ın sistemine muhalefet bir inancın, cinsellik anlayışın varsa Plüton bunu değiştirir. Ve gerekirse, yani enerji olarak Plüton değiştirir. Tabii ki yaratıcının emriyle değişiyor. Ondan sonra işte bakıyorsun, neye bakıyorsun? Bu dünyada Taliban'ı var, işte IŞİD'cisi var, bilmem necisi var. Yok işte müzisyeni asıyorlar, kesiyorlar. Şarkı söylüyor diye. Halbuki şarkıların, müziğin evrensel bir tınısı vardır. Evrensel bir frekansı vardır biliyorsunuz. Bunlar hani gerici diyoruz ya, işte böyle gerici oluyor bunlar. Niye? Çünkü yaratanın sistemine ne kadar yanlış anlamış varsa, ne kadar doğru yorumlayamamış varsa alın seyredin dünyadaki o ülkelere, o toplumlara ve onların hallerini.
Yaratıcıyı doğru anlayanların da aynı şekilde daha ileri bir toplum olduklarını görebilirsiniz, gözlemleyebilirsiniz. Şimdi örnek olarak Uranüs Boğa burcunda dedik ya, boğa para, maddiyat konularını çok ciddi anlamda ifade eden bir burç. Şimdi buradaki değişim niye anlatacak bize? Buradaki değişim niye anlatacak? Dünyadaki mevcut kapitalist düzenin, yani el riba sisteminin, el riba kapitalizm tam olarak karşılığı, yani şu anki günümüzdeki karşılığı bu diyebiliriz. Çünkü el ribanın açılımı bizim din adamlarının anlattığı gibi faiz değil aslında. El ribanın açılımı arkadaşlar, karşınızdaki kişiyi sömürmek amacıyla kurduğunuz sisteme el riba deniliyor. Yani sen yanında çalışan kişiyi sömürürsün ya da onu sömürmek için bir sistem yaparsın. Ya da işte senin ondan 3 kuruşluk bir beklentin vardır. Farklı bir beklentilere girersin ve onu yapmaya zorlarsın. İşte onu zorladığın zaman arkadaşlar, yani eli mahkum senin dediğini yapmak zorunda kaldığında sen o mazluma el riba uygulamış oluyorsun. El riba yapanlar diyor Kur'an'da şeytan çarpmış gibi haşredilirler diyor. Kur'an'da iki tane alana çok iki gruba çok ciddi şekilde tehdit vardır. Bunlar bir tanesi Allah'ın helal kıldığını haram yapan da kimmiş diyenler. Diğeri ise el riba yapanlar. Yani bir kişi ya da toplumu sömürmek üzere sistem kuranlar. Buna çok dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü el riba da faiz gibidir diyenler, faiz de işte el riba da ticaret gibidir diyenler şeytan çarpmış gibi haşredilirler diyor. Bunu neden diyor? Ticarette 100 liraya alırsın, 150 liraya satarsın. Aldığın bellidir, sattığın bellidir. Ama el riba bir formülü vardır matematik. Onun da formülü 1 artı i üzeri n bileşik faiz formülüdür. Yani senin borcun durduk yere artmaya devam eder ve çok tehlikeli sonuçlar doğurur. Ve bir sömürü sisteminin matematiksel denklemidir. Ve bu denklemden diyor uzak durunuz diyor. İşte Uranüs Boğa burcunda bu sistemi eğer diyor yapmazsanız, kaldırmazsanız ben diyor sizi söker atar kaldırır geçer giderim diyor. Gözünüzün yaşına bakmam diyor. Ondan sonra Uranüs işte Kova burcuna geldiğinde, hava grubuna geldiğinde ne çıktı? Pandemi çıktı. Yani şu anda kelimeyi söylediğim zaman YouTube engellemesin diye anladınız siz onu. Hastalıklar çıktı. İşte solunum yolu hastalıkları çıktı vesaireler çıktı. Bu sefer ne oldu? Fabrikalar kapandı, ekonomiler durdu, millet işte her şey batma noktasına geldi. Ama aslında yaratıcının burada mesajı netti. Yaratıcının mesajı el riba sistemini kaldırın, insanları köleleştirmeyin, robotlaştırmayın. Kalkın, bu insanlar bireysel olarak kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Kiminin sevmesi, aşık olması, kiminin ailesiyle iyi ilişkiler kurması, yani hayat sınavları var.
Ve bu el riba sistemi kişilerin hayat sınavlarını düzgün yaşayamamasına sebep oluyor. Bu da yaratıcının büyük bir ihtimalle sevmediği bir durum. Çünkü sen bu dünyaya sınav olmaya geliyorsun. Ama el ribacı sen ile yaradan arasına girme eğilimi yapıyor. Hani alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste diye bir laf vardır ya. Ne demek biliyor musun bu? Alma mazlumun ahını. Ya da işte mazlumun ahı arşa değer diye bir laf vardır. Şimdi mazlumun ahı niye arşa değiyor? Çünkü o mazlum, onunla vicdanı arasında bir perde yok. Allah'la onun arasında bir perde yok. Ve o kişinin tek çaresi Allah iken ötekisi çıkıyor diyor ki ben sana diyor faizle para veririm ve seni sömürü, yani sen faizle derken bu banka faizinden bahsetmiyorum. Çünkü yani enflasyonun altında kalmış banka faizleri falan onlar değil konu yani. Sistemin kendisi yani insanları köleleştirme sistemi. Yani bir insana asgari ücret verip 12 saat çalıştırıyorsan sen el ribacısın. Bu kadar net yani. Aslında size bu evrensel konularla ilgili çok şey anlatabilirim de. Neyse onları da başka bölümlerde anlatırız. Devam edecek olursak işte Uranüs Kova burcuna geçtiğinde bu fabrikalar şunlar bunlar hastalık vesaire gibi konularla ilgili olaraktan durdu ve yerine her taraf kapandı. Halbuki mesele şuydu. Sistemde buna dikkat edin. Çünkü Uranüs boğada. Mevcut sistem değişecek ve eğer siz bu mevcut sistemi isteyerek değiştirmezseniz yıkarak değiştirecek Uranüs. İşte buydu mesaj. İşte ne oldu? Jenerasyon. Peki ne oldu bu jenerasyon? Ne yaptı? Abi bakıyorsun herkes Bitcoin oynuyor. Herkes Bitcoin borsacısı olmuş. Yok işte şu grafik buradan geliyor, bu grafik buraya gidiyor falan. Bu ilkokul çocukları, ortaokul çocukları, lise çocukları hepsi borsacı. Halbuki borsa programları vardır. İşte bilirsiniz Bloomberg, HT, NTV, MSNBC falan eski vardı bayağı bir CNBC falan. Hani bunlar da sürekli borsadaki hisse senetlerinin şeyleri geçer. Altlarında yazılar geçer biliyorsunuz. Aslında bir ülkede borsa oynayan güruh o ülkenin %5'ini geçmez. Ancak o hisselerin bulunduğu senetlerin sahibi olan şirketler o ülkelerin önemli şirketleridir genellikle. Yani ekonomisini elde tutan şirketlerdir. Ve sen o şirketlerin haberlerini yapıyorsan o şirketler üzerine baskı kurarsın. Tamam mı? O şirketler üzerine baskı kurarsın. O şirketler üzerine baskı kurduğun zaman onların seni yemlemesini istersin ve yine onlara el riba yapmış olursun. Yani onlara böyle baskı altında tutmuş olursun. Yani piyasaya girmesini sağlarsın. Senin televizyonuna reklam vermesi için zorunda bırakırsın. İşte bu. Ne oldu?
Ne oldu? Uranüs geldi. Herkes borsacı oldu. Şimdi o televizyona baktığınızda o işte grafik şuradan gelmiş, buradan gitmiş falan. Adam YouTube'a giriyor. 3 günde zaten hepsinin kralını öğrenip geçiyor yani. Onlara bakıyor, tırıvırı diyor yani bunlar. Bir de size şunu söyleyeyim. Ben eski bir finansal sektör çalışanıyım. Bu konulara meraklı olanlar da var beni dinleyenlerin içerisinde. Finansal sektörde arkadaşlar, hani o grafikler geliyor gidiyor falan filan ya. Geçmiş geleceğin göstergesi değildir. O grafiklerin hepsi geçmiş göstergeler. Geçmişte senin cebinde 100 bin lira vardır. Sen gidersin bir araba alırsın. Artık cebinde 100 bin lira yoktur. Yani aynı benzer bir dönem geldiğinde tekrar gidip bir araba alamazsın. Çünkü o arabayı aldın, bineceksin artık. Aldın evi, 5 yıl para biriktirdin. Tekrar aynı döngü girip de 5 yıl sonra ikinci bir evi alamayabilirsin. İşte bu yüzden senin o dönemindi. Zaten yani astrolojik olarak da böyle kazanç dönemleri vardır. Bunlar 12 yılda bir gelir falan filan. Şimdi <laughs> aslında anlatacak çok şey var ama yani böyle bir açık hava sohbeti yapayım dedim. İşte jenerasyon gezegeninden girdik, daldık böyle, yani kafanız şişmiş olabilir şimdi. Böyle bir beyin zonklamaları, vay anasını sayın seyirciler modunda bir sürü şey anlattık. Yani benim de anlattıkça yani oradan oraya, oradan oraya atlıyorum. Bazen eminim sizin de <laughs> hocam kafam almıyor bu kadar konuyu dağıtma diyebilirsiniz belki ama zaten bunun amacı da sohbet. Yani jenerasyon gezegenleri bir nesli komple değiştirir. Hiç acımaz. Haberiniz olsun. Böyledir. Ve Satürn'e kadar olan gezegenler vardır. Bunlar bizim içsel ve dışsal gezegenlerimizdir. Ama Satürn sonrası gezegenler daha çok nesille ilgilidir değerli dostlar ve arkadaşlar. Şimdi size bu astroloji bilgilerinin arkasında ve altında bir sürü hak ve hakikat anlattığıma inanıyorum. Umarım memnun kalmışsındır. Eğer sen de bu videoyu izleyip memnun kalmasını ya da bu tarz bilgilerden haberdar olmasını istediğin insanlar varsa onlarla paylaşabilirsin bu bilgileri. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Videomu beğendiğin için ayrıca teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere.